Merhaba sevgili takipçilerim, merhabalar. Bugün tekrar güzel bir tatlı ile, pratik bir tatlı ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlere güzel halleli pudingli kaplarda güzel puding yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: çikolata sosumuz var, pudingimiz, halleylerimiz, sütümüz, çileğimiz. Evet. Şöyle bir tencereye çikolata sosumu, bir tencereye pudingimi koydum. Bunların sütlerini paketlerin arkasında yazıyor zaten. Sütlerini ilave edip hemen aygaza kaynamaya alalım bakalım. Evet. Sütlerimizi koyduğumuz pudingimize ve çikolata sosumuzu sütlerini koyduktan sonra kaynamaya aygazın üzerine alıyoruz. Evet. İkisini aynı anda yapabiliyorsanız benim gibi böyle yapabilirsiniz. Çikolata sosunu ve pudingleri şöyle muhallebi şekline getirelim. Bunları pişirene kadar çırpma teliyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi pudingimiz pişti. Çikolata sosumuz da pişti. Şimdi halleylerimizi ince ince doğrayalım küp küp ve çileklerimizi. Halleylerimizi alıyoruz. Küçük küçük küp küp parçalar halinde doğruyoruz. Evet. Bu doğradığımız halleylerimizi pudingimizin içine atıyoruz. Çileklerimizi de ince ince doğruyoruz. Minik minik. Evet, çilekleri de koyduk. Halleyleri, çilekleri hepsini beraber pudingimizin içine koyup böyle karıştırıyoruz. Daha sonrasında bunları güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra güzel bir bardağımızın içine alıyoruz. Evet.
Bunu denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Hem hafif, iftardan sonra da yenebilecek güzel sütlü tatlılardan biri. Şimdi çikolata sosumuz vardı. Çikolata sosunu da pişirmiştik. Bardağı şöyle sallayalım. Evet. Bunların üzerine şöyle biraz da çikolata sosu gezdiriyoruz. Evet. Tatlımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sevgili takipçilerim, pudinglerimizi bitirdik. Bu şekilde yerleştirdik altına pudinglerimizi, üzerine çikolata soslarımızı, çilekleri de araları da görüyorsunuz. Evet. Tatlımın son halini göstermek istiyorum. Pudinglerimizin içine halleyleri doğradık. Çileklerimizi doğradık. Üzerine çikolata sosunu gezdirdik. İsterseniz bunu ben şey de yapıyorum. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu sefer çikolata sosu koydum. Krem şanti koymuştum. Önceki yaptığımda krem şantili de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Evet. İstediğiniz sunumla böyle hazırlayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrar güzel yemeklerde, güzel mutfaklarda yeni yemek tarifleriyle buluşmak üzere arkadaşlar. Sevgi ve saygıyla kalın. Afiyet olsun.